Bugün nelerden bahsedeceğiz?
Bugün evde sağlık hizmetlerinden bahsedeceğiz efendim. Evde sağlık hizmetleri nedir, ne değildir onu konuşacağız.
Çok önemli bir konu. Bugünkü konuğumuz sağlık lisansiyeri Nuh Gültekin. Hoş geldiniz.
Hoş bulduk efendim.
Bize kendinizden bahseder misiniz lütfen?
Nuh Gültekin ben. Adıyaman Gölbaşı doğumluyum. Sağlık Meslek Lisesi mezunuyum liseden. Marmara Üniversitesi Sağlık Yönetimi bölümü mezunuyum lisanstan. Yüksek lisans olarak da yine Marmara Üniversitesi İşletme Anabilim Dalı Yönetim Organizasyon Bilim Dalı'nda mezun oldum. Bir müddet kamuda sağlık yöneticiliği yaptım. 2006 ile 2015 arası. 2015'ten sonra da evde sağlık hizmetlerine geçiş yaptık. Oradan beri de devam ediyoruz efendim.
Çok güzel bir eğitim almışsınız, güzel tecrübeler edinmişsiniz. Çok tebrik ediyoruz, başarılarınızın devamını diliyoruz.
Teşekkür ederim.
Çünkü çok çok önemli bir konu bu, sağlık konusu. Evde sağlık hizmetlerinden biraz bahseder misiniz?
Şimdi evde sağlık hizmeti dediğimiz hasta, kronik hastalığı olan hastalar, yatalak kişiler, yaşlı kişilere, hastaneye gitmeye çekincesi olanlara, çekincesi olmayıp da zamanı olmayanlara veya yaşam konforunu zedelemek istemeyenlere evlerinde veya iş yerlerinde sunduğumuz sağlık hizmetlerinin tamamına denir.
Çok güzel.
Bu hizmetlerin bir kısmı zorunludur. Yatalak hasta ve yaşlılarda olduğu gibi zorunlu almak zorundadırlar.
Tabii. Sürekli bakıma ihtiyaç duyan.
Aynen öyle. Bakıma ihtiyaç vardır. Yatalak olduğu için hareketi kısıtlıdır.
Tabii.
Çok zor hareket eder, yer değiştirir. Bu sebeple bunlar mecburen evde sağlık hizmeti alırlar. Bir kısmında demin de dediğimiz gibi hastaneye gitmeye çekincesi vardır. Yaşam konforu içerisinde hasta veya zamanı yoktur.
Evet, bazı sebepler. Hı hı.
Mesela sizin gibi bir tahlil yaptıracaksınız ama çok fazla zamanınız yoktur.
Evet.
Sabah erkenden işe gelmeden tahlil numunelerinizi alabiliriz, yaptırırız.
Evet.
Bu hizmeti karşılamış olabiliriz.
Çok güzel. Gerçekten çok önemli bir hizmet. Peki evde sağlık hizmeti neleri kapsar? Biraz daha detaylı anlatabilir misiniz?
Tabii ki şimdi evde sağlık hizmetleri kamu ve özelde sunulmaktadır.
Hı hı.
Kamuda sunulan evde sağlık hizmetleri daha çok yatalak ve yaşlılara, özellikle yatalak ve kronik hastalara yönelik verilen bir hizmettir.
Evet.
Bizim sunduğumuz evde sağlık hizmetleri ise yatalak ve yaşlıların yanında evde kendi yaşam alanları içerisinde sağlık hizmeti almak isteyenlere sunduğumuz hizmetlerdir. Biz kendimiz bunu üç başlık altında toplamaktayız.
Evet.
Birincisi bizzat verdiğimiz sağlık hizmetleri, ikincisi sağlık insan gücü istihdamı, üçüncüsü ise medikal malzeme ve tıbbi demirbaş temininde danışmanlık hizmeti olarak üç basamaktır. Şimdi sağlık hizmetlerinde en başta eskilerden bilirsiniz her mahallenin bir iğnecisi olurdu. İğneci Fatma teyze veya işte Ali amca vardır.
Evet. <chuckles>
Biz onu daha profesyonel hale getirdik. Evlerde iğneyi bu işin eğitimini alan profesyonel sağlık personeli kanalıyla Su yapıyoruz. Bu evde enjeksiyon dediğimiz her türlü iğne, kas içinde yapılan iğne, damar içinde yapılan iğne, cilt altına yapılan iğnelerin tamamını kapsamaktadır.
Çok güzel.
Bunun yanında serum hizmetimiz var evde sunduğumuz sağlık hizmetlerinde. Şöyle bir hasta düşünelim ki hastaneye gitti, serum tedavisi verildi. Bu biraz da hem hasta hem de yaşlı olunca hastaneye gidiş gelişi ciddi bir sıkıntı ve maliyettir. Biz hastanın hem kendi zahmetine girmeden, tedavisini yaptırma zahmetine girmeden kendi personelimiz giderek hastaya evinde o hizmeti sunuyoruz.
Çok güzel.
Tedavisi aksamamış oluyor, aynı zamanda zahmetten kurtulmuş oluyor.
Harika bir hizmet.
Diğer bir hizmetimiz sonda. Sonda dediğimiz bir nazogastrik sonda vardır. Beslenemeyen insanlara görürsünüz yoğun bakımlarda falan. Burundan bir hortum sunularak mideye kadar giden bir hortum. Oradan hastaların beslenmesi sağlanır. Biz bunu evde değiştiriyoruz ve takma işlemini yapıyoruz. Diğer sonda da idrar sondası dediğimiz idrar yapamayan hastalara mesaneye kadar ilerleyen bir hortumla idrarlarını dışarı atmalarını sağlıyoruz. Bunlar aslında böyle bir çırpıda söylenen ama gerçekten başa geldiğinde ciddi sıkıntılar oluşan ve ciddi hizmet talebi gören şeylerdir. Şöyle düşünün, 2 gün idrarını yapamayan bir yaşlımız hem tansiyonu yükselecektir, hem uyuyamayız, hem nabzı yükselecektir, diğer hastalıklarını tetikleyecektir.
Kesinlikle çok önemli konular. Tabii, müthiş. Korkunç bir şey. Tabii. Çok riskli.
Oradaki bizim yaptığımız 10 dakikalık bir müdahale hem hayat kurtarır hem de müthiş bir rahatlama sağlar.
Müdahale hayat kurtarıyor. Kesinlikle.
Biz bu sebeple her gittiğimiz hastada hem para kazanıyoruz hem de dua alıyoruz.
Tabii, ne kadar güzel, şahane.
Evet.
Peki SGK ve özel sigortalar bu hizmeti karşılıyor mu acaba?
Ona gelmeden önce birkaç başlıktan daha da bahsetmek istiyorum.
Tabii, lütfen. Lütfen. Tabii.
Sağlık insan gücü istihdamı dedik. Burada doktor muayenesi başta olmak üzere evde dahiliye uzmanından tutun da kardiyoloğumuza kadar muayene işlemimiz, hizmetimiz var. Anlaştığımız doktor arkadaşlarla hastanın evine kadar gidiyoruz. Hatta kardiyoloğumuz eko ve EKG bile çekebiliyor. Yani neredeyse tek bir hastane gibi bütün kardiyolojik sıkıntılarını evde çözebiliyoruz. Bunun yanında sağlık insan gücünde hemşire istihdamı yapıyoruz. Hastanelerde cihaza bağımlı, evde cihaza bağımlı kişilerin o cihazı kullanabilecek kapasitede sağlık personellerine ihtiyacı vardır.
Evet.
Biz bunları bu işin eğitimini almış kişilerle, hemşire arkadaşlarla, sağlıkçı arkadaşlarla yerine getiriyoruz. Bir de hasta bakıcı hizmetimiz var. Hasta bakıcı da aslında bir hasta bakımı, bir de geriatri hastası dediğimiz yaşlılarda sağladığımız bakım vardır.
Tabii.
Hastaların kullanması gereken malzemelerin kullanılmasından tutun da kişisel bakım ve özellikle yatak yarasının oluşmasını engelleyici hizmetleri sunan sağlık personelimiz, hasta bakıcılarımız var. Bir de özellikle bir sosyal endikasyon vardır biliyorsunuz. Nüfusumuz günden güne yaşlanmaktadır ve yaşlandıkça bir şey ihtiyacı ortaya çıkıyor.
Evet. Tabii.
Şöyle bir ebeveyn düşünün, çocuklarını en iyi okullara gönderdiler, hatta yurt dışına gönderdiler. Onlar da bunun hakkını verdiler, orada istihdam oldular.
Evet.
Ancak böyle bir sorun var, yaşlandıkça onlara ihtiyaçları var.
Tabii.
Ama onlar gelemiyorlar. Aslında bu babalarını ve annelerini sevmediğinden dolayı değil, yeni yaşam şeklinin onlara sunduğu bir zorunluluktan dolayı gelemiyorlar.
Tabii. Evet.
Biz bunlara hasta bakıcı temini vasıtasıyla gözleri arkada kalmadan anne ve babalarını bize emanet etmelerini, tatillerde de ziyaret etmelerini sağlıyoruz.
Çok güzel.
Bir kişinin düşünün, özellikle Doğu ve Güneydoğu'da 8-9 tane çocuğu vardır ama hepsinin işi olduğu için yaşlanan anneye babaya birisi bakamaz.
Tabii.
Ama hepsi küçük miktarlarda bir maddi olanak sağlayarak anne babalarını kimseye muhtaç etmeden, kendi ortamından ayırmadan, bu çok önemli çünkü Alzheimer hastaları özellikle kendi ortamlarından koparlarsa tedavilerinde çok ciddi bir aksama oluşur.
Evet. Evet. Tabii. Tabii, kesinlikle.
Kendi ortamlarını ayırmadan hem bakımını sağlıyoruz hem de gözlerini arkada kalmamalarını sağlıyoruz.
Şahane, çok güzel.
Bir de bizim medikal malzeme teminimiz vardır. Özellikle yatalak hastalarımızın devamlı kullandığı sarf malzemeleri vardır. Hasta yatak bezi gibi.
Tabii.
Bir de yeni yatalak olmuş hastaların kullanması gereken ekipmanları en başta belirlersek yatak yarası oluşumu gibi kötü durumların oluşmasına engel oluruz. Bu gibi hastalar bize başvurduğunda hangi yatağı, hangi ekipmanı kullanacağını biz danışmanlık ediyoruz. Hatta isterlerse evlerine kadar da servis ediyoruz efendim.
Ne kadar güzel.
Hizmetlerimizin kapsamı genel itibariyle bunlardır.
Şahane. Gerçekten duayı hak ediyorsunuz.
<laughs> Teşekkür ederiz.
O kadar güzel bir misyon ki bu. Çünkü çok büyük ihtiyaç.
Biz misyon dediniz, buradan şu aklıma geldi. Bütün bu hizmetleri yaparken aslında özellikle kamunun sunduğu sağlık hizmetine destek oluyoruz. Çünkü sağlık tesislerimiz maalesef çok yoğun.
Tabii, yer yok.
Hepimiz şikayet ediyoruz yoğunluktan, randevu alamamaktan.
Tabii.
Biz böylelikle bir sağlık hizmetimize ya da sağlık sistemimize de bir destek olmaktayız.
Tabii, kesinlikle. Onlara da bir rahatlık.
Birazcık imkan olan kişilerin hem daha konforlu hem daha hızlı hizmet almalarını sağlıyoruz.
Çok güzel. Şahane. Şimdi SGK ve özel sigortalar konusuna değinir misiniz?
Sağlık hizmeti maalesef bizim ülkemizde SGK kapsamında değildir şu anda.
Ancak bazı özel sigortaların poliçelerinde yer almak suretiyle ve bu hizmeti öneren doktorun gerekçesiyle yazması
Evet. Hı hı.
sonucunda bu hizmet sigortaya bir kısmı fatura edilebilmektedir.
Evet.
Bu en başta bir poliçe durumudur.
Hı hı.
Onu
Evet, onun dahil edilmesi lazım poliçe.
dahil edilmezse olmuyor, evet.
Evet. Peki kimler evde sağlık hizmeti sunar?
Sağlık hizmeti, evde sağlık hizmeti sunan kamu ve özel sektörü genel itibariyle.
Hı hı.
Kamuyu biliyoruz zaten hastaneler kanalıyla sunmaktadırlar. Özel sektörde ise özel sağlık tesisleri kendi içlerinde birim kurarak bunu sürdürmektedirler. Bir de evde sağlık merkezleri diye bir ruhsat vardır. Evde sağlık hizmeti adı altında bir ruhsatlandırma vardır. Bunlar sunabilir. Bir de bizim gibi sağlık kabini, resmiyetle sağlık kabini olan bizler de 1997 sayılı, 97 tarih 1091 sayılı genelge kapsamında bu hizmeti sunmaktayız. Tamamen yasalız, tamamen yetkiniz efendim.
Çok güzel. Çok güzel. Peki evde sağlık hizmeti nerede başlar, nerede biter?
Evde sağlık hizmeti aslında bir taleple başlar. Bu talep zorunlu da olabilir, keyfi de olabilir.
Tabii.
Bir taleple başlar. Ya hasta tedavi olduğunda biter veyahut da evde yapılmaması gereken bir hizmet ortaya çıktığında bu hizmet sona erer. Mesela pandemi döneminde biz serum tedavisi olan bir hastaya gittiğimizde ilk önce muayenemizi yapıyoruz. Her hizmetimizden önce hastamızın satürasyonunu, yani kanındaki oksijen oranını ölçüyoruz.
Tabii.
Ateşini ölçüyoruz, tansiyonunu ölçüyoruz. Ona göre bize bir şeyler ifade ediyor. Mesela satürasyonu belli oranın altına düştüğünde biz diyoruz ki bu hizmeti artık burada alamazsın. Sağlık tesisine gitmelisin, orada daha üst bir hizmet almalısın.
Evet.
Hatta bizzat ben kendim de bu hizmeti sunmaktayım. 112'yi kendim arayarak, o oranları, o değerleri kendim okuyarak ambulansı çağırıyoruz. O konuda da hastaneye gitmesine kadar hastamıza danışmanlık hizmeti veriyoruz efendim.
Çok güzel. Son olarak izleyicilerimize iletmek istediğiniz bir mesajınız var mı?
Var efendim. Özellikle gribal enfeksiyonlarda şöyle bir söz vardır bizde. İlaçla 7 günde, yatarak bir haftada, evde sağlıkla bir günde ayağa kalkın diyoruz.
Evet. Ne kadar güzel, harika. Bugünkü konuğumuz sağlık lisansiyeri Nuh Gültekin'di. Katılımınız, bu önemli açıklamalarınız için çok teşekkür ederiz.
Ben teşekkür ederim efendim. İyi yayınlar dilerim.
Çok teşekkürler. Değerli izleyiciler, tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşça kalın.